Aleister Crowley 12 Ekim 1875'te İngiltere'de doğdu. Tam adı Edward Alexander Crowley'di. Crowley zengin bir ailenin çocuğuydu. Ancak çocukluk yıllarında yaşadığı aile içi baskı, katı Hristiyan eğitim sistemleri ve babasının ani ölümü onun ruhunda yaralar açmıştı. Gizli gizli okült kitaplar okur, mistik dünya olan ilgisini gittikçe arttırmıştı. Okulda asi ve provokatifti. Öğretmenlerle sık sık çatışırdı. Okulda bilerek kuralları çiğnerdi. Doğayla ve hayvanlarla gizemli bir bağ kurduğu, meditasyon ve mistik pratikler yaptığı bilinir. İşte bu tuhaf çocukluk onu karanlığın prensi olmasının temeliydi. Crowley'nin bir takıntısı vardı. Edward Alexander ismini sevmiyordu. Bu geleneksel bir İngiliz ismiydi. Crowley sıradan olmak istemiyor, ona göre bu isim Hristiyan, Viktoryan toplumun temsilcisiydi. Yani onun en baş düşmanı. Bu yüzden Crowley kendine Aleister ismini seçti. Aleister isminin şiirsel, melodik ve gizemli bir tınıya sahip olduğunu düşünüyordu. Hatta yazılarında bu ismin hem edebi bir havası olduğunu hem de karanlık bir aura taşıdığını belirtmiştir. Ama günümüzde daha çok karanlığın prensi olarak tanınır. Aleister Oxford Üniversitesi'nde öğrenim görüyordu. Orada bile farklı, asi ve kurallara baş kaldıran biri olarak tanındı. Burada şiirle ve mistisizmle tanıştı. Aleister Crowley'nin gerçek değişimi 1898'de Londra'da Hermetik Cemiyeti adlı gizli okült örgütüyle katılmasıyla başladı. Burası dönemin en gizemli ve en etkili ezoterik grubuydu. Hermetik Cemiyeti 1888 yılında Londra'da kurulan dönemin en gizemli ve seçkin okült gruplarından biriydi. Amaçları eski çağlardan kalma mistik bilgileri, büyü tekniklerini ve simyayı araştırmak ve uygulamaktı. Bu cemiyet üyelerini belirli kurallara bağlar, hiyerarşik bir sistemle yönetir, her üye belirli bir bilgi seviyesine ulaşana kadar sırlar açıklanmazdı. Yani sırlar çok sıkı korunurdu. İçeri girmek kolay değil, sadece seçilmiş kişiler kabul edilirdi. Crowley sadece teorisyen değil, ritüel büyü uygulayıcısıydı. Kara büyü ile bağlantısı da burada başlamıştı. Ona göre büyü, doğanın enerjisini kullanmaktı. İyi ve kötü gibi bir ayrım yapamazdı. Amaç sonuca ulaşmaktı. Onun için büyü, kişinin gerçek iradesini evrene empoze etme sanatıydı.
Crowley yaptığı ritüellerde kan, seks, semboller, trans haline geçme, meditasyonlar, yüksek bilinçle temas gibi öğeler vardı. Aleister Crowley kısa zamanda asi çocuk olarak tanındı. Çünkü cemiyetin katı kurallarına karşı geliyordu. Örneğin, ritüelleri olduğu gibi yapmak yerine onları değiştirdi. Hatta bazen alaycı bir şekilde ritüelleri bozdu. Liderlerle sık sık tartışmaya girdi. Kurallara uymadı. Hiyerarşiye meydan okudu. Grubun sırlarını dışarıya sızdırmakla suçlandı. Yazdığı bazı kitaplar ve makalelerle cemiyetin gizemli bilgilerini halka açtı. Cemiyetin ağır havasına rağmen uyuşturucu ve cinsel deneyimlerini ritüellere taşıyarak çevresindekileri rahatsız etti. Crowley, cinselliği ve uyuşturucuyu sadece bir zevk aracı değil, ruhsal enerjiyi en yoğun ve yönlendirilebilir bir biçimde olarak görüyordu. Ona göre seks, hem fiziksel hem de metafiziksel dünyaları birleştiren güçlü bir kapıydı. Crowley, cinsel birleşmeyi bir tür ritüel enerji olarak kullanıyordu. Bu enerjinin doğru zamanda, doğru sembollerle ve doğru zihinsel odaklı kullanılması durumunda irade gücünün evrene aktarabileceğine, ruhsal aydınlanmaya ulaşabileceğine inanıyordu. Crowley'nin bazı ritüellerinde katılımcılar seks sırasında kadim tanrı ve tanrıçaların enerjilerini çağırdıklarını düşünürlerdi. Crowley, özellikle Mısır ve Hindi mitolojilerinden tanrıları çağırarak ayinler yapardı. Doğu mistisizmi incelemiş ve Hindu Tantra ile Tibet Budizm'deki cinsel pratiklerden etkilenmişti. Bunları batılı okült geleneklerle harmanladı. Bu nedenle onun seks ritüelleri hem batılı simya ve kabala hem de Doğu tantrik enerji sistemi ile iç içe geçmesini sağladı. Crowley sadece kadim tanrılarla değil, 1918 yılında yaptığı bir derin meditasyon ve ritüel sırasında Lam adında gizemli bir varlıkla iletişim kurmuştu. Bu sıradan bir trans hali değildi. Crowley, zihinsel olarak başka bir boyuta geçtiğini ve orada bu varlığı gördüğünü iddia etti. Lam, uzun ince bir bedene sahipti. Baş kısmı oldukça büyüktü. Yüzü yuvarlak, gözleri kocamandı ve siyah yakın koyu bir renkteydi. Burun ve dudakları neredeyse yok gibiydi. Yani bugünkü tanımıyla tam anlamıyla bir gri uzaylıya benziyordu. Bu varlıkla yaptığı temas o kadar derin ve etkileyiciydi ki ritüelinden sonra Crowley oturup Lam'ı çizimini yaptı. O çizim bugün bile birçok araştırmacı tarafından modern uzaylı tanımının erken örneği olarak gösterilir.
Peki Lam kimdi? Nereden gelmişti? Crowley'e göre Lam, Sirius yıldız sisteminden daha da ötede, bizim algılayamadığımız başka bilinç katmanlarından gelen bir varlıktı. Lam kendini bir kapı bekçisi olarak tanıttı. Bilinç ile bilinç ötesi arasında duran, insan zihnini evrensel bilgiye açan bir varlıktı. Lam'ın Crowley'e söylediği en dikkat çekici şey buydu. Benimle temas kuran iç kapılarını açar ve o kapı bir daha kapanmaz. Bu sözlerden sonra Crowley, Lam'ın bir uzaylıdan çok bir tür boyut geçidi veya bilinç aracı olduğuna inandı. Onunla temas kuranın insan zihnine dönüşü olmayan bir etki yarattığını savundu. Bazı okült araştırmacılar bugün hala bu varlıkla bağlantıya geçmeye çalışıyor. Çünkü inanışa göre Lam, dünyalar arasında bir telsiz gibi çalışıyor. Ancak Crowley'nin Lam ile kaç kez görüştüğü belirsiz. Çünkü doğrudan Lam'la bugün görüştüm gibi açıklamalar yapmamış. Ancak analizlere göre 1918'de başlatılan ritüel sürecinde en az 4-5 farklı seansta Lam'la temas kurulduğu tahmin ediliyor. 1920-1923 yılları arasında yazdığı bazı şiirler ve yazı metinlerinde Lam'ın simgesel olarak tekrarlandığı görülüyor. Örneğin, kapı gözlerinin içinde açıldı. Işıksız bir ışık vardı orada. Yüzü sonsuz, sesi yok. Ama düşündüğümde o konuşuyor. Crowley'nin ölümden kısa bir süre önce yazdığı günlükte de şu ifadeler yer alır. Kapı açık kaldı. İçeri girmedi ama gözlemliyor. Yüzü aynı ama gözleri daha yakın. Crowley'nin kurduğu boyutlar arası tek temas bu değildi. 1904 yılında Crowley yeni evlendiği eşi Rose ile birlikte Mısır'a balayı için gider. Her şey bir gece Rose'un aniden transa geçmesiyle başlar. Crowley hiçbir şey yapmazken Rose birden şöyle der. Onlar seni bekliyor. Kim diye sorar Crowley. Rose'un cevabı tüyler ürperticidir. Horus'un habercisi. Sana bir şey aktaracaklar. Crowley ilk başta inanmaz ama sonra işler değişir. Rose, mitolojiden hiç haberi olmayan biri olmasına rağmen Mısır tanrısı Horus'un gizli sembollerini ve okült bilgilerle dolu kavramları doğru şekilde söylemeye başlar. Crowley şok olur. Bu bildiğimiz uydurma değildir. Çünkü söylediği şeyler Antik Mısır'ın sır düzeyindeki sembolleridir. Rose'un yönlendirmesiyle Crowley 3 gün boyunca otel odasından çıkmaz. Her gün saat 12 ve 1 arası bir varlık onun zihnine konuşur. Bu varlığın adı Aiwass'tır.
Crowley, Aiwass'ı ne insan ne de tanrı olarak tarif etti. Onu ışık ve bilinçten oluşmuş bir zeka olarak tanımlar. Bir ses ama aynı zamanda bir bilinç. Ona göre Aiwass insanüstü bir varlıktı. Bazı okült kaynaklara göre Aiwass, Sirius yıldız sistemlerinden gelen yıldızsal bir bilinç ya da Tiamala inancına gerçek kaynağı olan bir boyutsal varlıktır. Aiwass, Crowley'e şöyle dedi. Ben senin kutsal koruyucu meleğinim. Bilinç yolculuğunun rehberiyim. Aiwass, Crowley'e The Book of the Law adlı kitabı dikte etti. Crowley hiçbir şey düşünmeden sadece duyduklarını yazdı. Bu kitap 3 bölümden oluşur. Her bir bölümü Aiwass'ın yönlendirdiğidir. İçeriği oldukça sıra dışıdır. İnsanlığa yeni bir çağın geldiğini söyler. Aiwass'ın verdiği bazı mesajlar. Eski dinler öldü, yeni çağ başladı. Kendi iradeni gerçekleştirmek tanrısal görevdir. İrade tek ve en yüksek sanattır. Tanrı dışarıda değil, içeride aranmalıdır. Ve en ünlü cümlesi ise ne istiyorsan onu yap. İşte tüm yasa budur. Bu cümle Thelema inancının temelini oluşturur. Crowley bu deneyiminden sonra hayatının tüm yönünü değiştirdi. Aiwass'tan aldığı bu mesajı bir tür kozmik görev olarak gördü. Yeni bir çağ başlatmak için Thelema öğretilerini kurdu. Kimi araştırmacılara göre Aiwass bir uzaylı bilinç, bir yıldız varlığı ya da daha yüksek bir boyuttan gelen rehber bir zekaydı. Aiwass'tan aldığı bu ilham, Thelema efsanesini kurmuş ve bu felsefe etrafında örgütlemeler oluşturmuştur. 1907'de kurduğu Gümüş Yıldız adlı tarikatıyla bu öğretileri yaymaya başlamış, daha sonra ise OTA adlı ezoterik örgütü yönlendirmiştir. Kısaca söylemek gerekirse, Kahire'deki otel odasında başlayan bu ruhsal iletişim, Crowley'in kendi tarikatını ve yeni bir spiritüel çağı başlamasının kıvılcımı olmuştur. Crowley'in oluşturduğu inanç temelleri o kadar şiddetliydi ki, uyuşturucu, seks, provokatif davranışlar ve tarikattaki sert hiyerarşi yüzünden dönemin muhafazakarları onu şeytan peygamber ilan etmiştir. Kendisini karanlıkların prensi olarak tanıttı ve bütün tabuları yıktı. Crowley kendi açıklamalarında tüm bu davranışların bireyin kendi içindeki karanlıkla yüzleşme, özgürleşme ve ruhsal uyanış için gerekli olduğunu savundu. Yani kötülük, onun perspektifinde çoğunlukla zorunlu bir geçiş sınavıydı.
Aleister Crowley, bir yandan ezoterik bilgilerin kapısını aralayan bir rehber, öte yandan karanlığın derinliklerinde dans eden bir gölge. O, ışık ve gölgeyi birleştiren bir bilmeceydi. Kimileri için bir kurtarıcı, kimileri için lanetli bir figür. Ama kesin olan tek şey var. Crowley'nin bıraktığı miras, sıradan bir hayatın çok ötesinde.